Bedir Savaşı'nın arka planını düşünün. Hicretin ikinci yılı, Ramazan ayında Mekke'deyiz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem halası Atika bint Abdülmuttalib bir gece rüya gördü. Rüyasında bir devenin üzerinde bir biniciyle Mekke'ye yaklaştığını gördü. Binici bağırıyor, Mekke halkına sesleniyordu. Rüyasında devenin ve binicinin yavaşça Kabe'ye tırmandığını, ardından Mekke'deki bir dağa Ebu Kubeys'e çıktığını izledi. Oradan binici şöyle haykırdı. Üç gün içinde helak olacaksınız. Sonra binici Mekke'ye doğru büyük bir kaya fırlattı. Kaya parçalandı ve her bir parçası şehirdeki her bir eve girdi. Rüya sona erdi. Bunu gören kimdi? Atika bint Abdülmuttalib. Çok sarsılmıştı. Bunun sıradan bir rüya olmadığını, sembolik ve uğursuz bir işaret olduğunu anlamıştı. Ailesinin rüyalarla olan geçmişi göz önüne alındığında çok endişeliydi. Kardeşi Abbas'a radıyallahu anh'a açıldı ve ona bunu kimseye anlatma dedi. Abbas kabul etti ama sonra bir arkadaşına anlattı ve ondan da kimseye söylememesini istedi. O arkadaş babasına anlattı. Çok geçmeden haber tüm Mekke'ye yayıldı. Ebu Cehil'in alayı. Abbas Kabe'yi tavaf etmeye gittiğinde Ebu Cehil de dahil olmak üzere Kureyş liderlerinin oturmuş rüyayı tartıştıklarını gördü. Abbas'ı gören Ebu Cehil onu çağırdı ve alay ederek şöyle dedi. Görünüşe göre Beni Abdülmuttalip kabilesindeki herkes peygamber oluyor. Erkekleriniz peygamberdi, şimdi kadınlarınız da mı peygamber olmaya başladı? Onları derinden aşağılayarak şöyle dedi. Rüyanızda üç günden bahsetmişsiniz. Bırakın üç gün geçsin. Eğer hiçbir şey olmazsa ailenizi Arabistan'ın en büyük yalancıları ilan eden bir belge yazacağız. Abbas eve döndü, aşağılanmıştı. Ev halkının kadınları onu azarladılar. Bu yaşlı adam sana ve ailemize hakaret etti, sense hiçbir şey söylemedin mi? Abbas, üç gün dolduktan sonra geri dönüp ona hak ettiği cevabı vermeye karar verdi. Üçüncü günün sabahında Abbas Ebu Cehil'le yüzleşmek üzere Kabe'ye gitti. Ancak Ebu Cehil'i panik içinde koşarken tamamen perişan bir halde gördü. Bu, onun her zamanki kibirli ve inatçı kişiliğiyle tam bir tezat oluşturuyordu. Herkes koşuyordu. Damdam bin Amr el-Gıfari adında bir adam Mekke'ye girmişti. Devesinin burnunu kesmiş, kendi elbiselerini yırtmış ve çığlık atıyordu. Ey Kureyş, kervanınız, kervanınız, mallarınız saldırıya uğramak üzere. Yardım edin, yardım edin, kurtarabileceğinizi sanmıyorum. O anda artık kimsenin rüyayı düşünecek vakti kalmamıştı. Durum şuydu. Ebu Süfyan liderliğindeki bir ticaret kervanı, Kureyş'in devasa yatırımları ve servetini taşıyarak Suriye'den, yani Şam'dan dönüyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istihbarat ağı sayesinde bunu öğrendi ve kervanın önünü kesmeye karar verdi.
Müslüman birliği hemen yola çıktı. Peygamber Efendimiz sadece binekleri hazır olanlar gelecek dedi. Medine'nin dış mahallelerinden daha fazla adam ve binek toplamak için bekleseler bin beş yüz savaşçı çıkarabilirlerdi. Ancak küçük bir grupla yola çıktılar. Sayıları üç yüzün biraz üzerindeydi. Peygamberin yaklaştığını fark eden Ebu Süfyan, yardım için Damdam'ı Mekke'ye gönderdi. Servetlerini kaybetmekten korkan Kureyş'in ileri gelenleri, en iyi binekleri ve silahlarıyla derhal harekete geçtiler. Yol ayrımı, kervan mı, ordu mu? Tehlikeyi sezen Ebu Süfyan, kervanı sahil yoluna yönlendirerek Bedir'den uzaklaştırdı. Kervanı küçüktü, sadece kırk adam tarafından korunuyordu. Kervanı güvence aldıktan sonra Kureyş ordusuna bir mesaj gönderdi. Kervan güvende, savaşmaya gerek yok, geri dönün. Ancak Ebu Cehil reddetti. Şöyle ilan etti. Hayır, biz Bedir'e gideceğiz. Orada üç gün kalacağız, şarap içeceğiz, müzik dinleyeceğiz ve cariyeler bizim için dans edecek. Bedeviler seferimiz hakkında şiirler yazacak. Muhammed'e ve Müslümanlara gücümüzü ve itibarımızı göstereceğiz. Allah Kur'an'da bu kibirden bahseder ve müminleri sadece gurur ve gösteriş için yola çıkanlar gibi olmamalarını konusunda uyarır. Kureyş savaştan kaçınabilirdi ve liderlerinin yok olmasını önleyebilirdi. Ancak kibirleri onları felakete sürükledi. Bu, Nemrut, Firavun ve Ad kavmi gibi tarih boyunca güç bakımından bizden üstün kim var diye kibirlenip Allah'ın onlardan daha güçlü olduğunu unutan tiranların modeline uymaktadır. Sahabelerin sadakati. Durum bir kervan baskınından tam teşekküllü bir orduyla yüzleşmeye dönüşünce Peygamber Efendimiz ashabına danıştı. Sonuç ümmeti Muhammed'le İsrailoğulları arasındaki farkı ortaya çıkaracaktı. El-Muhacirun yani Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer gibi Mekkeli göçmenler hemen savaşmaya yemin ettiler. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan yani Medine vatandaşlarından duymak istiyordu. Çünkü biatlerine göre teknik olarak onu sadece Medine içinde korumakla mükellefti. Bedir ise yüz elli kilometre uzaktaydı. Sad bin Übade radıyallahu anh ayağa kalkarak dedi ki, Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek dalarız.
Emretsem seninle birlikte istiyorsun.
Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız.
Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, sanırım bizim fikrimizi öğrenmek istiyorsun. Bize denize dalmamızı emretsen, seninle birlikte dalarız. Mikdad bin Esved ise tarihi bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, Allah sana ne emrediyorsa oraya git. Biz İsrailoğullarının Musa'ya dediği gibi sen ve Rabbim gidin savaşın demeyiz. Bilakis biz senin sağında, solunda, önünde ve arkanda savaşacağız. Peygamber Efendimiz çok sevindi. Bu fedakarlık isteği ümmetin bu belirleyici özelliğidir. Dengesizlik ve taktikler. İki taraf arasındaki fark muazzamdı. Kureyş, bin adam, ağır silahlı, çok sayıda at ve deve. Müslümanlar, üç yüz on üç adam, iki at, yetmiş deve. Sahabeler daha sonra Bedir'deki Müslümanların sayısının, Beni İsrail kıssasında Talut'la kalan askerlerin sayısıyla aynı olduğunu, yani elenmiş en hayırlı müminler olduğunu söylediler. Taktikler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, imanın yanında dünyevi sebepleri de kullandı. Konumlanma. Düşmana en yakın su kuyularını tuttu ve diğerlerini kapattı. Düzen. Birlikleri saflar halinde, falanks adı verilen tabia sürene. Muhtemelen Roma veya Pers stratejilerinden uyarlanan bir taktik. Ön safta saldırıları durdurmak için mızraklılar, arka safta ise okçular vardı. Bu bize inancımıza aykırı düşmedikçe gayrimüslimlerden teknik stratejiler benimseyebileceğimizi öğretir. Peygamberin duası, tevekkül. Stratejiyi hazırladıktan sonra Peygamber Efendimiz duaya yöneldi. İşte tevekkül budur. Deveni bağlamak, yani harekete geçmek ve sonra Allah'a güvenmek. O kadar yoğun dua etti ki şalı omuzlarından düştü. Şöyle yalvardı. Ey Allah'ım, bana olan vaadini bugün yerine getir. Ey Allah'ım, eğer bu küçük grup yok olursa yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmaz. Hazreti Ebubekir onu teselli etmeye çalışarak, Ey Allah'ın Resulü, bu kadar yeter. Allah vaadini mutlaka yerine getirecektir dedi. Ancak peygamber, zafer müjdesini ve meleklerin vaadini alana kadar devam etti. Savaş ve meleklerin müdahalesi. Allah vahyetti. Ben inkar edenlerin kalplerine korku salacağım. Artık boyunlarının üzerine vurun ve onların bütün parmaklarına vurun. Enfal Suresi on iki.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırından çıktı, Kamer suresinden düşmanın yenilgisiyle ilgili bir ayet okuyordu. Kureyş'e doğru bir avuç toprak attı ve şahetel vücuh, yani yüzleri kara olsun, çirkinleşsin dedi. Allah Kur'an'da şöyle buyurur: attığın zaman sen atmadın ama Allah attı. Cennet motivasyonu. Peygamber müminleri teşvik etti. Genişliği gökler ve yer kadar olan cennete kalkın. Umeyr bin Humam sordu, bu gerçek mi? Onaylandığında yemekte olduğu hurmaları fırlatıp attı. Ve eğer bu hurmaları bitirecek kadar yaşarsam, bu çok uzun bir hayattır diyerek şehit olana kadar savaştı. Avf bin Haris Allah'ın neyi gülümsettiğini sordu. Peygamber cevap verdi. Bir kul zırhsız savaştığında Avf zırhını çıkardı ve şehit olana kadar savaştı. Meleklerin gelişi. Allah bin melek gönderdi. Peygamber Ebu Bekir'e dedi ki, müjde Ebu Bekir, Cebrail geldi. Bir sahabe bir müşriği koşturduğunu fark eden, ancak bir kırbıç sesi duyan ve adamın kendisine dokunulmadan burnu ezilmiş ve yüzü yanmış gibi bir halde düşüp öldüğünü bildirdi. Tepelerdeki gözlemciler at sesleri ve ileri Hayzum diyen bir ses duydular. Enes bin Malik radıyallahu anh, meleklerden öldürülenleri ayırt edebildiğini, üzerlerinde yanmış veya dağlanmış gibi bazı izler olduğunu belirtti. Bu Allah'ın ilahi yardımıydı. Ders şu: eğer Bedir'in imanını ve davasına sahipsek, meleklerin Rabbi aynıdır ve melekler aynıdır. Zafer tekrar gelebilir, ancak meydana Bedir ehlinin saflığı ve inancıyla girmeliyiz.